Gökten düşen üç elma. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde pireler kalbur saman içinde ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir memleketin birinde iyiler iyisi bir padişah varmış. Her şeyi varmış ama hiç çocuğu yokmuş. Yaşı ilerledikçe bu yüzden kederi artıyormuş. Bir gün akıllı bir piri fani padişahın derdini öğrendikten sonra kolayı var demiş. Siz şimdi bir bahçe yaptırın. İçinde güller, çiçekler, havuzlar, daha neler neler olsun. Padişah bir bahçe yaptırdı ki dillere destan. Ama gel gelelim ne evlat var ne de bir müjdeli haber. Bu sefer de kafası iyice bozulur ve başlar bahçeyi dağıtmaya. Ezer, çiğner, dağıtır. Hanımı güç bela yalvar yakar durdurabilirmiş. Zaten hanımı bahçe yapıldığı günden beri bahçeden çıkmazmış. Ağaçlarla konuşurmuş. Bu hallere dayanamayan yaşlı bir elma ağacı dile gelmiş. Benim filizlerimden al, dik, bir gün sana elma verir. Yarısını sen ye, yarısını padişaha yedir demiş. Kadın filizi dikmiş, fidan olmuş, ağaç olmuş, yedi yıl geçmiş. Bir elma vermiş. Elma da elma hani. Bir yanı al, bir yanı beyaz. Kadıncık durur mu? El, almış elmayı, bölmüş elmayı, e, yarısını kendi yemiş, yarısını da padişaha yedirmiş. Aradan geçmiş dokuz ay, on gün. Nur topu gibi bir oğulları olmuş. Kurulmuş meydan, çalmış davullar. Kırk gün, kırk gece olmuş oyunlar. Gökten üç elma düştü. Kimin ne muradı varsa onun başına.